Hayatlarını idare ve idame konusunda çok ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Başkalarının mesela öğütlerine, tesellisine, desteğine aşırı derecede ihtiyaç duyuyorlar. Başkaları olmadan tabiri caizse yaşayamıyorlar.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bağımlı kişilik bozukluğu. Bugün bu konuyu ele alacağız. Selçuk, burada birkaç tane belirtiyi bizimle paylaşabilir misin?
Bu kişilik bozukluğunun tabii kendine has, kendine özgü özellikleri var tabii. Ve ben şunu söyleyeyim, şahsen özellikler bakımından benim en sık karşılaştığım kişilik bozukluğu ya da danışanlarımda bu kişilik bozukluğunun özelliklerini ben sıkça görüyorum. Özellikle kadın danışanlarımda çok sık görüyorum ben bu özellikleri.
Hı hı.
Aslında en göze çarpan özelliklerden bir tanesi bu kişilik bozukluğuna sahip olan insanlarda hayatlarını idare ve idame konusunda çok ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Başkalarının mesela öğütlerine, tesellisine, desteğine aşırı derecede ihtiyaç duyuyorlar. Başkaları olmadan tabiri caizse yaşayamıyorlar. Tabii bunun getirdiği bazı riskler de var. <clears throat> Başkasını memnun etmek için ya da onun desteğini, sevgisini kaybetmemek için çok aşırı şeylere de gidebiliyorlar davranış bakımından.
Hı, ne gibi mesela?
Yani kendini hiçe sayma, kendini yok sayma, devamlı başkalarını memnun etme.
Hı hı.
Bu her anlamda olabilir tabii ki. Bu bakım anlamında olabilir, bu cinsel anlamda olabilir. Yani bunun birçok şeyi var, çeşidi var. Ama çok ileriye de gidebiliyorlar.
Hı
Çünkü terk edilmekten, o desteği yitirmekten ya da o insanı kaybetmekten korkuyorlar.
hı.
Ona çok ihtiyaç duyuyorlar.
Hı hı.
Bir başka sıkıntı diyelim, hayır diyememeleri ya da eğer birisiyle bir görüş fikir ayrılığı yaşıyorlarsa bunu belirtemiyorlar.
Hı hı.
Çünkü diğerinin yine Gitmesinden, terk etmesinden, artık ona bakmamasından, o bakımı yitirmekten de korkuyorlar.
Hı.
Bu da çok ciddi bir sorun. Devamlı alttan alma durumu var.
Hı hı.
Bu sürekli mevcut olan bir şey bu insanlarda. Diğer taraftan inisiyatif alma konusunda ya da planlarını uygulama konusunda yine çok ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Genelde yine başkalarına yaslanıyorlar böyle şeylerde. Hayatlarının farklı alanlarında sorumluluk alamıyorlar.
Hı.
Sorumluluk alma cesaretini gösteremiyorlar. Yine karar vermede, karar almada sıkıntı yaşıyorlar ve genelde bunu başkalarına bırakıyorlar. Bu da önemli bir gösterge.
Peki bu karar vermede işte karar vermede sıkıntı çekmeleri neden kaynaklanıyor sence?
Hı hı. Ya tabii oluşum sebeplerine belki daha sonra gireriz ama özgüvende, özel özgüven meselesi ya da özerklik, otonomi dediğimiz konuda çok büyük yaralar var, sıkıntılar var.
Hı. Hı.
Özgüven çok düşük.
Hı.
Yani kendilerinden yola çıkıp bir karar veremiyorlar. Cesaret edemiyorlar. Yapamamaktan da korkuyorlar ya da başarısızlığa uğramaktan da çok korkuyorlar ve genelde bir başkasından bekliyorlar bunu.
Hı. Hı hı.
Bu tabii ki onları yani bağımlı bir hale getiriyor aslında.
Hı.
Bunun yanında başka bir özellik olarak mesela birisi onları terk ettiği zaman ya da bir ilişkiyi kaybettikleri zaman tabii desteği de kaybediyorlar ya. Bir başkasını hemen hani hayatlarına alabiliyorlar. O desteği tekrar alabilmek için ya da bir başka ilişki arayışına tekrar girebiliyorlar.
Hı. Çünkü oradan güç mü alıyorlar o zaman?
Yani başkasından ya da başkalarından güç aldıkları için hep başka birisine ihtiyaç duyuyorlar.
Hı.
Yani muhtaç olma durumu olduğu için böyle bir durum da söz konusu.
Yani peki böyle anlattığımda bunlar yani hep başka, yani karşı taraftaki kişiye odaklı. Hani kendi kendilerinde mutlu olabiliyorlar mı sence? Yoksa hep böyle karşı taraftaki işte memnun ettiği zaman mı bunlara bir haz duygusu oluşuyor?
Yani kendi kendilerine mutlu olamıyorlar.
Hmm.
Yani mutlu olmak için devamlı başkasına muhtaç olma durumu var. Zaten bu büyük bir sıkıntı.
O yüzden terk edilmekten ya da bir ilişkiyi kaybetmekten ya da birisini yitirmekten aşırı derecede korkuyorlar.
Hı.
Kaygılanıyorlar ve bunu önlemek adına da az önce dediğim gibi çok ileriye de gidebiliyorlar ve bu bağlamda bu kişilik bozukluğuna sahip olan insanların başkaları tarafından sömürülmesi, kötüye kullanılması tabii çok kolay bir hale gelebiliyor maalesef.
Hı.
Yani kendi kişiliklerinden ya da kendi duruşlarından vazgeçiyorlar. Sırf başkasına hizmet etmek için, başkasını memnun etmek için, karşı taraftan o ilgiyi, alakayı alabilmek için.
Hı hı.
Böyle bir kişilik bozukluğundan bahsediyoruz. Peki Alper, bu özellikleri taşıyan danışanların var mı?
Hı.
Ya da sana tanıdık gelen şeyler var mı?
Ya bahsettiğin bu belirtilere bakacak olursak aynen danışanlardan çoğu demeyeyim de bir kısmı oluyor. Hani baktığın zaman işte bu yani bu kişilik bozuklukları da daha önce de bahsettik de işte bu son bir iki seneden var olan bir şey değil. Bu danışanlar geldiğinde aslında ön görüşmede onlarla görüştüğünde aslında yıllardır hani çocukluktan beri işte hep mesela çocukken anne babaya hep itaatkar, o şekilde devam etmiş. Ondan sonra mesela gençliğinde de arkadaşları hep ne önerdiyse veya ne sorduysa hep onları yapmış. Evlendikten sonra da hep mesela işte dediğin gibi kadın danışanlarda çoğu zaman bunlar oluyor. Kocayı dinlemişler, işte fazla seslerini çıkarmamışlar. Halbuki yani aslında içlerinden istemediği halde aman huzursuzluk çıkmasın, aman işte bir tatsızlık çıkmasın. Onun için de bu şekilde hep devam etmişler.
Hı.
Ta ki bir yerde patlak verene kadar. Çünkü yani bir müddet sonra kişi bundan gerçekten de rahatsız olabiliyor. Yani benim isteğim ne, benim ihtiyaçlarım ne, ki bir sağlıklı bir insanın bunun üzerinde de bir durması gerekiyor.
Hmm.
Sen de tanıdık geldi değil mi?
Yani bu şey teşhisi koymak için tabii o özelliklerin, belirtilerin en az beşinin mevcut olması gerekiyor.
Hı hı.
Ben şunu demiyorum, yani o danışanların hepsi bu kişilik bozukluğuna sahip demiyorum ama özellik bakımından, belirti bakımından bu belirtilere ya da bir kısmına sahip olan çok insan görüyorum ben işimi yaparken.
Tabii tabii. Hı hı.
Özellikle kadın danışanlarımda.
Hı hı.
Ve bunun tabii ki yine çocukluk dönemiyle Ebeveyn çocuk ilişkisiyle, az önce dediğim gibi otonomiyle, yani özerklik, kendi başına bir şeyler yapabilme iradesiyle de bir alakası var. Yani o çocuğa zaten verilmediyse o sorumluluk, o özgüven ileride sıkıntı yaratabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Diğer taraftan çok aşırı koruyucu ailelerin çocukları da
Hı hı.
bu kişilik bozukluğuna sonradan yakalanabiliyor yani. Oluşabiliyor bu kişilik bozukluğu onlarda. Çünkü onlara da çok sorumluluk verilmiyor. Daha çok ebeveynler, anneler, babalar çocukların elinden bazı şeyleri ya da birçok şey aldıkları için hani korumak adına çocuklarda o özgüven maalesef yeterince oluşamıyor.
Hı hı.
Yine duygusal ihmal, işte istismar da bir risk faktörü burada. Yani hikayelere baktığımız zaman bu gibi durumlarla karşılaşıyoruz genelde. Yani biraz da kültürel bir tarafı da var diye düşünüyorum ben. Hani Türk kültürüne baktığımız zaman yine biraz tabii ataerkil bir kültür, yani erkeklerin daha çok ön planda olduğu. Mesela işte kadın danışanım diyor ki benim eskiden kimse fikrimi zaten sormazdı ya da ben sesimi zaten çıkaramazdım.
Hı hı.
Yani korkardım, babamdan korkardım ya da bir başkasından korkardım.
Evet.
Daha çok böyle baskılanan insanlar bunlar geçmişte. Bu yüzden özgüven, o özerklik, otonomi yeterince oluşamıyor ve sonra evlendikleri zaman yine belki o ilişkilerinde de aynı problemleri yaşamaya devam ediyorlar.
Hı
İçlerine atıyorlar. Daha çok kendilerini karşı tarafa adapte ediyorlar.
hı.
Tabii bir yerde de bir şeyleri kaybetmekten de korkuyorlar. Genelde bu tip insanlar çevreleri tarafından yardımsever, sevecen,
Hı hı.
yani saf, temiz kalpli insanlar olarak da bilinir.
Aynen. Zaten aslında bu anlattığında şey aklıma geliyor.
Hmm.
Hani etraf zaten bu durumundan fazla rahatsız da olmuyor, değil mi? Çünkü yani çevre ne istiyorsa ona göre hareket ediyor. Ona göre bir takım şeyleri yapıyor. Çoğu zaman işte rahatsız olan, hani her zaman da demin de çocukları oluyorsa oluyordur. İşte kendi düşünceni, ihtiyacını dile getirdiği. Çünkü başkaları bundan rahatsız etmiyor. İşte mesela Ayşe. Ayşe zaten hani tanıyoruz, ediyoruz, istediğimiz her şeyi de yapabiliyoruz. Halbuki hep fedakar oluyor, değil mi bu tür kişi?
Evet, fedakarlık tabii ön planda.
Aynen.
Kendilerinden bayağı tavizde bulunuyorlar özveride.
Hı hı.
Evet, doğru yani Bu gibi insanlarla beraber olmak, arkadaş olmak güzel bir şey aslında.
Hı hı.
Çünkü kendilerini veriyorlar.
Bir tane danışanım demişti, o bayağı aklımda kalmıştı.
Hı.
Ya dedi, demek yani bunları mesela onunla paylaştığımda ya dedi ben şunu öğrendim. Fedakar kelimesi aslında iki kelimeden oluşuyor dedim. Ben kendimi feda ediyorum, öbürü kar yapıyor dedi üzerinde.
Hı, güzel.
Yani ben de o şekilde düşündüm. Yani bu şey, bu dediğin gibi olabiliyor. Çünkü kendi sınırını koymadığın zaman, kendini hiçe saydığın zaman hani bu kendi kişi için de sağlıklı olmuyor.
Ya kendini hiçe saymak tabii bu kişilik bozukluğunda onun bir işlevi var, yani bir fonksiyonu var.
Hı hı.
Çünkü karşı tarafı kaybetmek istemiyor.
Yani.
Onun tarafından bakılmaya da muhtaç ya da öğüt almaya, teselli edilmeye de muhtaç olduğu için yani onu veriyor ki bir şeyleri alabilmek için.
Hı
Yani bir fonksiyonu var tabii ki ama bunu yaptığın zaman, devamlı yaptığın zaman bu tabii ki birçok şeye mal olabiliyor da insan kendinden, kendi ihtiyaçlarından, duygusal ihtiyaçlarından uzaklaşıyor.
hı. Hı
Yani aslında biraz da kendini belki farkında olmadan değersizleştiriyor insanların nazarında.
hı.
Sınır koyma problemi, işte hayır diyememe ve insanlar maalesef, başkaları daha doğrusu, tabii bu insandan insana değişen bir şey ama başkaları bunu kullanabiliyor da.
Hı hı. Aynen, aynen.
Yani suistimal edebiliyor da. Genelde ben öyle insanlarla karşılaşıyorum. Geriye dönüp baktığında belli bir yaşta, muhasebe ettiğinde, hayatına şöyle bir baktığında ya ben kullanılmışım.
Hı hı.
Yani ben hep iyi niyetli davrandım ama başkaları bunu sömürmüş. Bu tabii depresyona, işte korkuya,
Panik.
karamsarlığa, panik atağa, fiziksel, özellikle fiziksel rahatsızlıklar ilk önce geldiği için fiziksel rahatsızlıklara falan yol açabiliyor.
Panik atağı. Hı hı. Hı hı.
Açıklanamayan, fizyolojik olmayan, daha doğrusu fizyolojik bir açıklaması olmayan ağrılara, sızılara sebep olabiliyor.
Hı hı.
Bunu da anlatmaya çalışıyoruz tabii ki.
Hı hı.
Bu kişilik bozukluğu bazen de komorbid bir şekilde başka bir kişilik bozukluğuyla, mesela borderline'la, orada da bir terk edilme korkusu var.
Hı hı.
Örtüşebiliyor ya da beraber oluşabiliyor. Onu da söylemekte fayda var.
Hı hı.
Az önce dediğimiz gibi kadınlarda daha sık görülüyor bu.
Peki tedavi olarak mesela bunlarda çoğu zaman şema terapisi mi uygulanıyor?
Yani şematerapi gerçekten bir kişilik bozukluğu teşhisi konulduysa eğer, ama ben özelliklerini taşıyan, hani kişilik bozukluğu olmadan özelliklerini taşıyan birçok insanla da çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Anlatmaya çalıştığım şey o özerklik dediğimiz o otonomi, o kendi kendine yetebilme kabiliyeti, onu arttırmak içgörüyle.
Hı hı.
Tabii biraz da davranış e, Egzersizleriyle ya da bazı denemelerle onu arttırmaya çalışmak. Yani insanın kendi kendine yetebilmesi,
Hı hı.
daha iyi bir şekilde, daha sağlıklı bir şekilde sınır koyabilmesi, hem kendine hem başkalarına hayır diyebilmesi, istediği zaman istediği zaman evet diyebilmesi, bu gibi konulara eğiliyoruz.
Evet, evet.
Yani zaten genel amaç bu. Biraz daha o bağımlılığı kırmak.
Evet.
Yani insanın biraz daha kendine yaslanabilmesi, bir başkasına yaslanmak yerine kendine güvenip kendine yaslanabilmesi ve yani bundan memnun olması. Yani amaç.
Evet Selçuk, bugün bağımlı kişilik bozukluğu üzerinde durduk. Bence bu kadar da yeter. Bir sonraki videoda başka bir kişilik bozukluğu ele almış oluruz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşme dileğiyle. Kendinize iyi bakın.